Само, само, само брой до 12 Най-добрия ви посмачка и раздай се Да се ле, да се скача Що ме бал да се откача Айде всички Чау, чау, да с Най на край! Evet, herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Grup Enver King adından yine çok güzel ve özel bir duyurda bulmak istiyorum sizler için. Mezuniyet balomuz var arkadaşlar. 19 May 2023, Grat Haskovo, Restoran Lobal. Babamız İlkov, Avtomika, annemiz Sema kızımız Kraliçemiz Sevim. Mezuniyet balosuna herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Çıkın çıkın gidelim, bu güzel günü kaçırmayın. 19 May 2023 Grad Haskovo Restoran Global İlk Ogam'dan ve Selma Ablam'dan çok selamınız var. Herkesi bu güzel günde görmek istiyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs>